Evet, yorumlarda yazı- yazıyordunuz Dila Kent'e ne oldu diye. Bu videomuzda Dila Kent'e ne olduğunu açıklayacağım. Ve nasıl girildiğini de açıklayacağım. Evet, aranızda Dila Kent'i tanıyanlar illaki vardır. Dila Kent vi- videolar çekiyordu kendine. Çocuklar gibi videolar çekiyordu. Örneğin en son attığı video üç yıl önce Squid Game Bebek Dila Kent. Evet, geldik videonun konusuna. Asıl videonun konusu şurada. Videoya geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Olduysanız videoya geçiyorum. Evet, olayın asıl konusu şu uygulama. Şu uygulamayı yükledikten sonra YouTube'a girin ve Dila Kent'i aratın. Direkt şuradaki gibi direkt Dila Kent'in kanalına anında girebilirsiniz. Hemen ayrıca şu üstteki V P N uygulaması bir, sadece Dila Kent'in hesabı değil, tüm hesap, tüm açamadığınız şeyleri açabiliyor. Dila Kent sevenler için bu videoyu izleyin ve artık Dila Kent sevenler için Dila Kent'i izleyebileceksiniz. Başka neyi araştırayım? Hemen yorumlara yazın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.